yirmi yıl boyunca yönetsel liderlik yetkinliklerinin hiç değişmediğini gözlemliyorum. Aslına bakarsanız üç tane yetkinlik hep en önde. Birincisi sonuç odaklılık. Niye? Çünkü liderler, C E O'lar, kurumsal yöneticiler bugünün beklentilerini yerine getirmek durumundalar. İkincisi stratejik düşünme. Neden? Çünkü bu yöneticiler, bu liderler yarını garanti almak durumundalar. Bu sebeple bu senenin veya bugünün önceliklerinden fedakarlık yaparak yarına yatırım yapma ve stratejik kararlar almak durumundalar. Üçüncüsü ise en iyinin yapıldığını hiçbir zaman inanmadan daha iyinin yapılabileceğine inanarak sürekli değişimi getirebilmek. Çalışan makineyi zaman zaman bozmak, daha iyisini yapmak adına. İşte bu üç yetkinlik yirmi senedir değişmiyor. Peki ne değişiyor liderlik alanında derseniz, liderlerden beklentiler değişiyor.